Bir bozuk saattir yüreğim hep sende dururur. Herkes seni sen zanneder, senin sen olmadığını bile bilmeden. Sen bile seni ben geçerken derim ki, saati sorduklarında onu o geçiyordur. Kimse anlam veremez. Tamir ettirmeden gitti derler şu saati. Ettirmek istiyor musun demezler bir bozuk saattir yüreğim. Hep sende durur. Zamanı durdururum yüreğimde. Sensiz geçtiği için akrep yel küskündür. Şu bozuk saat çalışsa benim için ölümdür. Bil ki akrep yelkovanı kovanı geçerse atan bu yüreğim durur. Bırak bozuk kalsın hiç değilse. Bir bozuk saattir yüreğim. Hep sende durur. Turgut uyar. Saygı ve rahmetle.